Evet. Burada bir definecilik olayı olmuş arkadaşlar. Bayağı bir 1,5 metre 2 metre derinliğinde bir derinlik var. Sağlam bir kazı yapmışlar. Ve şöyle şöyle bir künk parçaları var. Şu şekil burada bir bayağı büyük bir künk parçaları var. Yani burada bir şey bulmuş arkadaşlar. Ve künkü de burada parçalamışlar. Şöyle şöyle parçalar var. Şurada daha da büyük bir künk parçaları var. Şu tuğlalar yani yeni bir şey değil yani. Bunlar bayağı tarihi bir şey. Şöyle attığımızda şurada da daha çok parçalar var. Evet. Şurada da parçaları var. Şu şekil. Yani burada bir şey bulmuşlar diye tahmin ediyorum. Aynen. Şurada bir yerde var yani. Sanki böyle bir şey çıkmış gibi. Şurada. Bilmiyorum.